Merhaba çocuklar. Dersimiz 4. sınıf matematik. Konumuz bölme işlemi. Bölme işlemine devam ediyoruz. Peki ne yapacağız bugün? Bölme işleminde bölümü tahmin etme yapacağız. Tahmin deyince aklımıza ne gelecekti? Hepiniz artık öğrendiniz. Tahmin demek yuvarlama demekti. Daha önce toplamada, çıkarmada, çarpmada tahmin ederken hep ne yaptık? Sayıları en yakın olduğu onluğa ya da yüzlüğe yuvarlayarak işlemlerimizi yaptık. Tahminimizi bulduk. Daha sonra işlem sonucuyla karşılaştırdık. Şimdi bölme işleminde de tahmin etme aynen bu şekilde olacak. Bize neyi neye yuvarlayarak tahmin edeceğimizi söyleyecek. Biz de ona göre işlemlerimizi yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet çocuklar, bölme işleminde tahmin ya da tahmin deyince aklımıza gelecek anahtar kelime neydi? Yuvarlamaydı. Önce onu bir yazalım. Yuvarlama olmadan tahmin olmaz demiştik. Peki bölme işleminde tahmin nasıl olacak? İki türlü olacak çocuklar. Birincisi bölünen sayıyı, yani şuradaki sayıyı en yakın yüzlüğe, bölen sayıyı da en yakın onluğa. Yani burayı yüzlüğe, burayı onluğa yuvarlayarak işlemimizi tahmin edebiliriz. İkinci yolumuz nedir? İkinci yolda her ikisini de en yakın olduğu onluğa yuvarlayarak işlemlerimizi tahmin edebiliriz. Daha sonra gerçek sonucu bulup karşılaştırma yapacağız. Hemen örneğe geçmek istiyorum. Zaten artık buralara alıştınız. Örneklerle devam edelim. Evet çocuklar, burada iki tane örnek var. Bu örneğin birini birinci yola göre, diğerini de ikinci yola göre yapacağım. Yani şuradaki bölünen sayıyı en yakın yüzlüğe, bölen sayıyı da en yakın onluğa yuvarlayarak işlem yapacağım. Burada ise her ikisini de en yakın onluğa yuvarlayarak tahminde bulunacağım. Bakalım, 738'in en yakın olduğu yüzlük 700 bölü 18'in en yakın olduğu onluk kaçtır? 20'dir. Şimdi bir önceki derste bakalım hatırlıyor musunuz? Bu şekilde bölme işlemiyle karşılaştığımızda ne yapacaktık? Sıfırları yok ederek işimizi kolaylaştıracaktık. Yani 20'den 1 0, 700'den 1 0 sildiğimde geriye 70 bölü 2 kalır. Bu bölme işlemini yaparak daha kolay sonuca ulaşırım. 7'nin içerisinde 2, 3 kere var. 3 kere 2, 6. Çıkarma işlemini yaptım. 7'den 6 çıktı 1. Burada 0 vardı. 10'u aşağı indirdim. 10'un içerisinde 2, 5 kere var. 5 kere 2, 10. Çıkarma işlemi yaptık. 0. Bakın çocuklar, buradaki 0'ı Buradaki sıfırla sadeleştirdiğim için aslında 700'ü 20'ye bölmedim ben. Neyi böldüm? 70'i 2'ye böldüm. Daha kolay oldu. 720'ye bölecek olsaydım 70'in içerisinde 20 arayacaktım. 3 kere diyecektim. 3 kere 20 60 yapacaktı. Yine aynı sonuca ulaşırdım. Ancak böyle daha kolay olacak. Biraz sonra siz de görürsünüz. Şimdi gerçek sonucumuzu bulalım. 738'i 18'e böleceğiz. 70'in içerisinde 18 4 kere var. 4 kere 8 32. 32'nin ikisi elde var 3. 4 kere 1 4. 3 de elde 7. Çıkartma işlemini yapıyorum. 3'ten 2 çıktı 1. 7'den 7 çıktı 0. 8'i aşağı indirdim. 18'in içerisinde 18 bir kere var. 1 kere 18 18. Çıkarma işlemi yaptık 0 0. Bakın tahminimiz 35. Gerçek sonucumuz 41 oldu. O halde farkı bulmak için de 41'den 35'i çıkartırım. Geriye ne kalır? 6 kalır. Gerçek sonuç ile tahminim arasında 6 fark var. Tahminim gerçek sonuçtan 6 eksik. Hemen yan tarafa geçelim. Orada da ne demiştik biz? Bölünen sayıyı da bölen sayıyı da en yakın onluğa yuvarlayarak işlem yapacaktık. 643'ün en yakın olduğu onluk 640. 11'in en yakın olduğu onluk da 10. Hemen bölme işlemimize başlayalım. Bakın sıfırları silmeden yapayım. Bir de sıfırları silerek kolay yoldan göstereceğim birazdan. 6'nın içerisinde 10 yok. 64'ün içerisinde 10 6 kere var. 6 kere 10 60. Çıkarma işlemini yaptım. 4 kaldı. 0'ı aşağı indirdim. 40'ın içerisinde 10 4 kere var. 4 kere 10 da yine 40. Çıkarma işlemini yaptık 0. Tahminimiz 64 oldu. Sıfırları silseydim ne olurdu? Burada 64 kalırdı. Burada 1. 64'ü 1'e bölmek ne demektir? Aynısı. 1'e bölünce sonuç değişmez. Gördüğünüz gibi direkt 64'ü bulabilirdik. Şimdi gerçek sonuca bakalım. 64'ün içerisinde 11 arayacağız. Bu da 5 kere var. 5 kere 1 5. 5 kere 1 5. Çıkarma işlemini yapalım. 14'ten 5 çıktı 9. 5'ten 5 çıktı 0. 3'ü aşağı indirdim. 93 oldu. 93'ün içerisinde 11 8 kere var. 8 kere 11'de 88. Çıkarma işlemini yapalım. 13'ten 8 çıktı 5. Burada da 0 kaldı. Gerçek sonucum 64. Tahminim 64. Gerçek sonucum da 58. O halde 64'ten 58'i çıkartarım ve aradaki farkı bulmuş olacağız. Yine tahminimiz ve gerçek sonuç arasındaki fark 6 çıktı. Ama bu defa tahminimiz fazla çıktı. Gördüğünüz gibi aslında bu da bu kadar kolay.
Ne yapabiliyormuşuz? İstersek aslında bize soru neyi soruyorsa onu yapmamız gerekiyor ama bize bölünen sayıyı en yakın yüzlüğe, böleni en yakın onluğa derse mavi sütunda yaptığımız gibi yapacağız. Eğer ikisini de en yakın onluğa derse turuncu sütunda yaptığımız gibi yapacağız. Yan taraftan bir örnek daha yapalım. Ondan sonra size ödev olarak kalsın. Evet çocuklar, 634'ü 9'a bölmemizi istemiş. Biz de bölelim bakalım. En yakın olduğu burayı yüzlüğe yuvarlayalım. Burayı da onluğa yuvarlayalım. Burada da yine ne yapalım? Her ikisini de en yakın oldukları onluğa yuvarlayarak işlemimizi yapalım. 634'ün en yakın olduğu yüzlük 600. 9'un en yakın olduğu onluk zaten 10. 600'ü 10'a böleceğiz. 60'ın içerisinde 10, 6 kere var. 6 kere 10, 60. Çıkarma işlemini yaptık. 0, 0. Yukarıda kullanmadığımız bir 0 vardı. Aşağı indirdim. Aşağı indirdiğim her rakam için soru sormam lazımdı. 0'ın içerisinde 10 var mı? Yok. Yokluk neydi? 0 ile ifade edilirdi. Demek ki tahminim neymiş? 60'mış. Gerçek sonucu bulalım. 63'ün içerisinde 9 kaç kere var? 7 kere var. 7 kere 9 63. Çıkarma işlemini yaptım. 0, 0. 4'ü aşağı indirdim. 4'ün içerisinde 9 var mı? Yok. Yokluk ne demekti? 0 demekti. Bakın 0'ı ekledim buraya yine. O halde 0 kere 9 0. Çıkarma işlemi yapabilirsiniz. İsterseniz burada bırakabilirsiniz. Çünkü 0 çıkarma işleminde yine etkisiz olacaktır. Şimdi tahminim 60, gerçek sonuçta 70 oldu. Aradaki farkı nasıl bulacağız? Büyük olandan küçük olanı ne yapacağız? Çıkartacağız. 70'ten 60 çıkartınca geriye ne kalacak? 10 kalacak. Evet çocuklar, demek ki 634'ü 9'a böldüğümüzde tahminimiz 60 oldu. Gerçek sonuçta 70 oldu. Şimdi en yakın onluğa her ikisini de yuvarlayarak işlemimizi yapalım. 754'ün en yakın olduğu onluk 750. 13'ün en yakın olduğu onlukta 10. Bölme işlemine başlıyorum. 75'in içerisinde 10 kaç kere var? 7 kere var. 7 kere 10 70. Çıkarma işlemini yapıyorum. Burada 5 kaldı. 0 aşağı indirdim. 50'nin içerisinde 10 5 kere var. 5 kere 10 50. Çıkarma işlemi yaptık. 0 0. Sıfırları silseydik ne olurdu? Geriye sadece gördüğünüz gibi 75 bölü 1 kalırdı. Cevabımız da 75 olurdu. Sıfırları silmek size avantaj sağlar. Bunu unutmayın.
Gerçek işlemimizi bulalım. 75'in içerisinde 13 kaç kere var? 5 kere var. 5 kere 3 15. 15'in 5'i elde var 1. 5 kere 1 5, 1 de elde 6. Çıkarma işlemini yapalım. 10. 4'ü aşağı indirelim. 104'ün içerisinde 13 kaç kere var? 8 kere var. 8 kere 3 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 8 kere 1 8. 2 de elde 10. Çıkarma işlemini yaptık. 104'ten 104 çıkartınca da 0 kalır. Gördüğünüz gibi tahminimiz 75. Gerçek sonucumuz da 58 çıktı. O halde 75'ten 58'i çıkartarak ne yapacağız? Aradaki farkı da bulmuş olacağız. 15'ten 8 çıktığında 7 kalır. 6'dan da 5 çıktığında 1 kalır. Gerçek sonuç ile tahminimiz arasında 17 fark varmış. Tahminimiz gerçek sonuçtan fazla çıktı gördüğünüz gibi. Evet çocuklar, herhangi bir bölme işleminde bölümü tahmin ederken yapacağımız şey neymiş? Yuvarlamaymış. Eğer bize soru bölünen sayıyı en yakın yüzlüğe, böleni en yakın onluğa yuvarlayarak işlemi tahmin edin derse öyle yaparız. Eğer bize bir şey söylemezse burada olduğu gibi sonuçları biz kendimiz kafamıza göre istersek en yakın onluğa, istersek en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin ederiz. Ama mutlaka bize soru neye göre yapmamız gerektiğini söyleyecektir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.